Herkese Merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bu yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Kadir Doğulu'nun harika fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim Umarım beğenirsiniz Evet videomuzun sonuna geldik Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşça kalın.